Merhaba arkadaşlar. Bugün bu iki mükemmel aracı inceleyeceğiz. Hadi başlıyorum. İlk Mercedes-Benz 560 seç AMG. Detayları çok güzel bu araç. Stoplarına bakıyorum. Müthiş stopları. Müthiş. Plakalı da var. AMG yazısını görüyoruz. 560 yazısını görüyoruz. Önüne bakalım. Ha, önüne bakmadan önce jantları mükemmel. Yan aynaları falan var. Önüne bakalım. Önü de mükemmel aslında. Bir plakalı yok. Onun dışında her şey çok güzel. Şimdi en sevdiğime geçiyoruz. Nissan Skyline GTR R33. İkisi de 2024 bu arada. Yani Nissan Skyline GTR 33, evet. Arkası çok güzel. Arkası çok güzel. Egzozu falan da müthiş. Ama önüne bakarsak önü bu güzelim araçta çok kötü. Yanındaki dekalleri de gayet güzel. Jantlarını da beğendim aslında. Fena değil. Güzel. Yakışmış. Ama bu da tam bir premium'a kafa tutacak bir araç. Bildiğin jantları premium, jantları kauçuk ya premium. Al sana premium. Zaten bunları satmayacağım ama kutusu kapalı biriktireceğim. Genelde kutusunu açıyorum ben ama bunları açmayacağım. Çok kutusuna kıyamıyorum çünkü. İkisinin de alt detayları var. Bunun altındaki detaylar daha güzel. Ama Nissan'ınki kötü biraz. Detayları kötü Nissan'ın. Bunun bir modeli daha vardı 2023. O biraz daha kötüydü bence. Bu daha güzel. Bu da aynı şekilde. Bunun da 2023'te siyahı vardı. Kırmızı daha çok yakışmış bence. O zaman görüşürüz.